Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Konumuz Yeni Dizi Digiturk. Artık Dizi Türk'te yüzlerce film, dizi, belgesel evde, web'de, cepte, tablette ekstra hiçbir şey ödemeden izleyebiliyorsun. Parkta, okulda, Konya'da, Kenya'da, uzayda. Uzaydan emin değiliz tabii. Tamam. Ayrıca her şeyi gecenin bir yarısı, sabahın körü demeden istediğin saatte, dakikada, saniyede açıp izle. Çok mu hızlı konuştum? Hı? Acaba şöyle bir şey mi? İzleyebilir miyim ki kulislerde bir film yanımda sam sam açarım gece yarısı Bir güne başlarım kahvaltı sonrası Nerede istersem orada izlerim Ne zaman istersem o zaman izlerim Gibi <laughs> Çok teşekkürler Bir de şu vardı